Yeni bir günden, yine bir yolculuktan, iki bin yirmi üç yılından hepinize merhaba. Videomuzun dördüncü bölümündeyiz. Sizleri iki bin yirmi üç yılı Eskişehir Sivrihisar yani Gönül Dağı dizi setinin çekildiği yerin yeni görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz. Burası Sivrihisar ilçe merkezi. İlçe merkezinden Gönül Dağı çok rahatlıkla görülebiliyor. Burası ise dizideki Taner karakterinin yaşadığı evi. Taner'in evinden dışarı adım attığınızda dizide sıklıkla gördüğünüz Elif Hemşire'nin evi ve bu meydanın manzarasıyla karşılaşıyorsunuz. Sivrihisar sokaklarında dizide rol alan Selami ve birçok karakterin evlerini bu cadde ve sokak üzerinde görebiliyorsunuz. Mart ayında da çekimler hala devam ediyor. Sivrihisar'ın tarihi sokakları, camileri ve evleriyle mest olmamanız mümkün değil. İşte ilçeye değer katan, diziye de ismini veren o dağ ve resim heykel müzesi. Ve ardından Sivrihisar manzarası. Açık Hava Resim Heykel Müzesi'nin hemen karşısında tarihi bir kilise yer alıyor. Burası ise fıkralara konu olan Nasrettin Hoca evi. Çoğumuz Nasrettin Hoca'nın fıkralarını okuyarak ya da dinleyerek büyümüşüzdür. Göle maya çalışını, eşeğe ters binişini, kazan doğurtuşunu hep duymuşuzdur.
İçeride bizleri Nasrettin Hoca figürleri ve yağlı boya tabloları karşılıyor. Eski tip mimariye sahip evlerde karşılaştığımız bu dolaplar buram buram tarih kokuyor. Bazen insanın böyle bir yerde yaşayası geliyor. O iyi insanlar o güzel atlara binip çekip gittiler. Ne güzel söylemiş Yaşar Kemal. Sivrihisar'da Yaşar Kemal de yaşatılıyor. İşte sizlere çiçekler içinde Gönül Dağı. Açık Hava Resim Heykel Müzesi. Şimdi ise amcaoğullarının mekanı T V R Havacılık'tayız. Dizide o meşhur icat sahnelerin çekildiği yer hemen burası. Şimdi ise T V R Havacılık'ın önünden Gönül Dağı'nın arka kısmını görüyoruz. Dizinin hemen hemen bütün sahneleri bu alanlarda çekiliyor.
İnovasyon Merkezi'nin temelleri buradaki kazılı alanda atılıyor. Hava oldukça soğuk. İşte T V R Havacılığı'nın içerisi ve dizide kullanılan o meşhur araçlar. Bugünlük bizden bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. beşinci bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.